Evet arkadaşlar, YouTube'da ilk defa tatlı tarifi vereceğim. Anne tarifi. Annem yapmış. <laughs> Ne yapayım kızım? Bunlar da benim YouTube... Ay Könül. Könül Azerbaycan'dan bana destek olan arkadaşım. dört yıldır peşimi bırakmıyor. Beni çok seviyor. Ben de onu seviyorum. YouTube'dan bana kötü yorum yazan karılar. Burayı TikTok'la karıştırma. Aha bak, bu da TikTok. Bu da TikTok'taki karılar. Aslan gibi karılar. Karıştırmıyorum. Ne olacak? Beni mi tehdit ediyorsunuz? Makyaj nasıl olmuş? Güzel. Şimdi neyse, gelelim tatlı tarifine. Hem benim YouTube'daki karılar, TikTok'taki karıları da görün de bakın gözünüz biraz karı görsün. He, oradaki karılar buradakilere benzemezmiş. Vallahi benim karılar aslan gibi. Dudağımı ben yaptım. Makyaj yaptım ekranda. Karılar yap dedi. Bir insan açık ararsa her türlü bulur. Bir insan kötülük yapmak isterse her türlü yapar. İşte sizin yaptığınız da bu. Her neyse karılar. Ben şimdi annemin tatlı tarifini vereyim. YouTube'dan da görsünler annem nasıl tatlı yapıyor. Muzlu. <laughs> İlk ay. <laughs> Muzlu tatlı yapmış annem. Dur göstereceğim, çekiyorum. YouTube'dakiler de biraz tatlı yapmayı öğrensin. Alışmışlar. Tsunami yok, limonlu cheesecake yok. Adını bile ömründe görmemiş. Eskiden bir muhallebi vardı. Herkes yemeğe giderdi. Bir de annemler baklava açardı. Annem trende uyumuş, muzlu tatlı yapmış. Tsunami. He. Değil mi adı? Ne? Kız neye güldün? Ee, Ula benim o kadar e, şey isim tutma hafızam. Tiramisu. Tamam, ne fark eder? Tsunami ile aynı. İkisi de felaket. Her neyse. Gelelim YouTube'da beni seven sevmeyenler. Annemin muzlu tatlısını. Bu çöpten. Bir dakika geliyorum. Açıyorum. Açtım. Evet, annem bunu dün bulmuş. Evvelsi gün mü bulmuştu kız? Annem. Bu tatlıyı ne zaman bulmuştu annem? dört beş paket. Biri iki bin yirmi dört tarihi, biri iki bin yirmi beş. Kız niye susayım gülüyorsun? Ya Figen, Sefo ben sana demin hedefe at dedim, atmadın. Seninle küsüm. Biraz sonra tsunami şey tatlıyı göstereyim. Evet arkadaşlar, bu muzlu tatlı. Kemal Paşa'yı muzlu hale getirmiş. üç gün oldu değil mi? Ha? <laughs> Merve o kimin resmi kız? E, bu arada sizi YouTube'daki karıları tanıştırıyorum. Beni şöyle bir yorumla e, tehdit etmiş. Burası YouTube. TikTok'takilere karıştırma. TikTok'taki karılarla karıştırma gibi bir şeyler yazmışlar bana. Neyse. Burası da TikTok. YouTube'daki karılarla karıştırmıyorum. Hepiniz kadınsınız. Ben de kadınım, siz de. Her neyse. Bunu da annem sabah yapmış. Bu muz. Annem dün çöpten bulmuş bu muzu. Bu da annemin tatlısı. Biraz şerbet yapmış, üstüne dökmüş. Herhalde o da çekmiş. Böyle pufuduk pufuduk bir tatlı olmuş. Çatırdıyor, yeniliyor. Bakayım.
Tatlı kız. Gerçekten tatlı. Bak. Ben yalan söylemem. Evet, teşekkür ederim. Bu da muz. Yani bir bundan ısırıyor, bir bundan. Çatal da yanında. Başka çatal koyup ziyan etmiyor. Yani bulaşık çıkmasın diye. Ha. Vallahi tatlı olmuş. Yemin ederim tatlı olmuş. YouTube'da adım şey, Çöpçüler Kraliçesi. Gülüm. Şu anda e, TikTok'taki profil resmimin altında YouTube yazıyor. YouTube Çöpçüler Kraliçesi. Onun üstüne basarsanız gelirsiniz. Bana orada laf sokanlara haddini bildirirsiniz. Beni dört yıldır burada tanıyan tanıyor. Ben ne insan kasarım, ne takipçi kasarım, ne satılık takipçi alırım, ne satılık video izlenmesi alırım, ne de canlı yayın izleyicisi alırım satılık. yedi tane hesabım kapandı. Çünkü ben çöp toplayarak video atıyorum. Yalakalıkla aşkım, bebeğim, balım diyerek bir yere gelmedim, gelmem. Tamam, muzlu tatlıyı anladınız mı? Anladınız değil mi? E yeter o zaman. Ben de kahve yapacağım şimdi, karılarla içeceğim. Çöpe de gitmiyorum. Çöpe iki gün gitmiyorum. Bana yazıyor ki o artık çöpe de gitmiyorsun. E millet götünün üstünde oturarak para kazanıyor yorulmadan. E bir iki günde ben gitmeyeyim, dinleneyim, ne olacak ki? İşte bu genel hayatta YouTube, TikTok, Instagram olayı değil. Genel hayatta insanların içindeki kötülük, bakış açısı. Bir çektiğim videoyu nereye getirdiler? Halbuki herkes her şeyi yaparken. Her neyse. Hadi karılar el sallayın YouTube'daki arkadaşlara. Hmm. Çöpe neden gidesin ki yirmi otuz T L için? Ya Ejder, ben yorgun olmadığımda gidiyorum. Ama benim boyun düzleşmem var. E, içtiğim ilaçlar uyku yapıyor. Ben herkese tek tek derdimi anlatamam ki. Herkes zannediyor ki burada oturuyorlar. TikTok'ta günde yirmi otuz milyar elli milyar kazanan karılar gibi sanıyorlar beni. Beni öyle yorumlarla beni tehdit ederek caydıramazsınız. Beni çok tehdit eden var. Ha, hadi karılar el sallıyor size. Hadi öptük. Ha. İnsan olan karşısındakini anlar. Hele ki kadınlar. Ben çok güveniyorum. Hep diyorum. Kadınların, çocukların ve hayvanların sevgisine. Kadınların asla hisleri yanılmaz. Beni bu kadar kadın seviyorsa benim yayınımda erkek yok. Pohpohlanmış aslanlar, TikTok universallar atan erkek yok. İki tane erkek var dört yıldır yayınımda, kardeşim yaşında. Gerisi kadın ve çocuk. Demek ki ben doğru yoldayım. Yani sizin beni kirletmek istemenizle ben kirlenmem. Siz kendi pisliğinizi temizleyin önce. Söylediğim her lafın altında da açık aramayın. Yok çocuklara dil uzatma. Ben çocuklara dil uzatmıyorum. beş yaşındaki çocuklarınızın bile dedim ağzında küfür var. Herkes kendi karısına kızına sahip çıksın dedim. Benim böyle yapmam, öyle yapmam, küfür etmem. Bu benim bileceğim iş. Siz Allah değilsiniz, hesap soramazsınız. İzlersin, izlemezsin. Hadi canım öptüm. Burası bizim TikTok ailemiz. Bitti.